dikkatli bir seyircisi. Dikkatli miyiz? Dikkatli miyiz gerçekten? O zaman bizden ne isteniyor? Bak, dikkatli olmamız isteniyor. Doğru mu arkadaşlar? Şu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisi, şu hikmetli mevcudatın belagatlı bir lisan-ı natıkı ve şu kitab-ı alemin anlayışlı bir mütalacısı,
Ne büyük kalem.
şu tesbih eden mahlukatın hayretli bir nazırı ve şu ibadet eden masnuatın hürmetli bir ustabaşısı hükmündesin. Şu ibadet eden masnuatın hürmetli bir ustabaşısı hükmündesin. Evet. Ey muhterem! Sen nebati cismaniyetin cihetiyle ve hayvani nefsin itibarıyla sağır bir cüz, hakir bir cüzi, fakir bir mahluk, zayıf bir hayvansın ki bütün dehşetli mevcudat-ı seyyarenin dalgaları içinde çalkalanıp gidiyorsun. Fakat muhabbet-i ilahiyenin ziyasını tazammun eden imanın nuruyla münevver olan İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip, fakat muhabbet-i ilahiyenin ziyasını tazammun eden, muhabbet-i ilahiyenin ziyasını, ziya ne? Nuru, ışığı, tazammun eden imanın nuruyla münevver olan İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip, yani İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip, İnsaniyet cihetinde abdiyetin içinde bir sultansın. İnsaniyet cihetinde abdiyetin, kulluk içinde bir sultansın ve cüziyetin içinde bir küllisin. Küçüklüğün içinde bir alemsin. Ve hakaretin içinde öyle makamın ve hakaretin içinde öyle makamın büyük ve daire-i nezaretin geniş bir nazırsın ki diyebilirsin. Benim Rabb-ı Rahim'im dünyayı bana bir hane yaptı, ayı ve güneşi o haneme bir lamba, bir baharı ve baharı bir deste gül ve yazı bir sofrayı nimet ve hayvanı bana hizmetkar yaptı. Ve nebatatı bitkileri o hanemin zinetli levazımatı yapmıştır diyebilirsin.
O şu siyah yeri biraz fakat muhabbeti oradan bir kere daha okuyabilir miyim?
Ne güzel değil mi? Fakat muhabbet-i ilahiyenin ziyasını tazammun eden imanın nuruyla Doğan da olmasa anlamadan geçeceğiz. Allah ebeden razı olsun Doğan kardeşim senden. Anlamadan geçittirmiyor kardeşim. İyi, Hüseyin geldi, ben zorlanmam artık. Sorularını cevaplarım Hüseyin açık. Fakat muhabbet-i ilahiyenin ziyasını tazammun eden, fakat muhabbet-i ilahiyenin ziyasını tazammun eden, imanın nuruyla münevver olan İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip, İmanın nuruyla münevver olan İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip insaniyet cihetinde abdiyetin içinde, kulluk içinde bir sultansın ve cüziyetin içinde bir küllisin. Cüziyetin içinde bir küllisin. Cümleye bak. Küçüklüğün içinde bir alemsin. Ve hakaretin içinde öyle makamın büyük ve daire-i nezaretin geniş bir nazırsın ki diyebilirsin. Ne diyebilirmişiz? Şimdi bak biz diyebilirmişiz bak. Benim Rabbi Rahim'im dünyayı bana bir hane yaptı. Ay ve güneşi o haneme bir lamba ve baharı bir destekül ve yazı bir sofrayı nimet ve hayvanı bana hizmetkar yaptı. Ve nebatatı o hanemin zinetli levazımatı yapmıştır.
Nebatı bitkiler değil mi?
Neticeyi kelam. O ne diyor? Neticeyi kelam. Sen eğer nefis ve şeytanı dinlersen, sen eğer nefis ve şeytanı dinlersen, aman ha buraya çok dikkat. Buraya dikkat ediyorsun. Şimdi bir silkinelim şöyle. Heh. Sen eğer nefis ve şeytanı dinlersen, esfel-i safiliğine düşersin.
En aşağı oluyor değil mi?
Allah muhafaza. Hep beraber Allah muhafaza ya.
Allah muhafaza.
Eğer hak ve Kur'an'ı dinlersen, âlâ-i illiğine çıkar. Kainatın bir güzel takvimi olursun. İnşallah.
Ala iyiliğin de en yüksek oluyor değil mi muhterem abi?
En yüksek. İyi. Burada bitirelim de tatlıyı yiyelim değil mi? Hadi El Fatiha.
Gidiyoruz ya.
He?
İyi gidiyoruz.
Ya tatlıyı yemek istersin sen diye düşündüm ben o yüzden. Şimdi Emre zaten yani şu bitse de tatlı yesek. <laughs> Tatlıyı ne zaman yiyeceğiz deyip duruyor sana ikide bir oradan. Hadi hadi diyor tatlıyı. Yani. Allah razı olsun abi. Sen nasılsın?
Evet abi. Burada bitirdik mi muhterem abi?
En heyecanlı yerinde böyle şey yaptık ya.
Takvim isteyen var mı?
Sen bunu versene şunu.
İsteyen var mı takvim? Ne yapıyorlar? Normalde şirketlere veriyoruz ya size veriyoruz.
Benimki dursun.
Bunun şansı mı? Bilmiyorum kaç tane var ama ne varsa getirdim.
Getir hadi.
Ya yok aslında bu sadece film.
Dolaplardan çıkardım. Var. Herkes birer tane götürdü.
Vereyim mi?
Bu tane buraya bırakırsana bunu.
Bir tane de bana var. Problem değil.
Sizin şirketiniz.
Takvim vermesem
Bunu ben eve atacağım. Bunu eve gidiyor musun? Aldın mı?
Burada dursun bunlar. Şunlardan tanesi 5.